Allıktan korkmuyoruz çünkü makyözümüz öyle dedi. Şimdi gizem oluyorum. Oluyorum. Oldum.
Hemen size Safiye oldum.
Ya aslında biz e, normal çekimlere devam ederken e, son çektiğimiz bölümden bir altı yedi sayfa kalmıştı çekmediğimiz. E, korona ortaya çıktı. Hemen sete ara verdik. E, ve önce dedik ki hay Allah, koskoca bölüm çöpe gitti çünkü o sahneler eksik. Sonra ben dedim ki ya e, zaten e, bunlar hani sitcom formatı biraz konuşan kafalardır. E, biz bunu e, görüntülü konuşmaya çevirebilir miyiz acaba? Ona göre biraz senaryoyu değiştirdim. Herkese yolladım. O beş altı sayfayı arkadaşlarımız kendi evlerinden telefon konuşması olarak çektiler, gönderdiler. E, montajlandı. Sonuca baktık. Gayet güzel olmuş. Gayet güzel yürümüş ve bölümü montajladık, bitirdik. Sonra benim aklıma aslında bu fikir geldi. E, aslında bunun motivasyonu biraz bir bölüm daha çekelimden çok. E, bir kere e, mizahçı için e, biraz trajik de olsa çok müthiş bir malzemenin içindeyiz. Bizzat yaşıyoruz o malzemeyi. Dünya daha önce yaşamadığı bir şey yaşıyor. Buradan çıkan pek çok çatışma, pek çok sorun e, ama aynı zamanda e, bayağı da bir mizah var. E, bu sosyal medyada da yapılıyor, kendi aramızda da yapıyoruz. Ee, insanların da şu an biraz daha umuda, sabra, neşeye, e, biraz morallerinin düzelmesine ihtiyacı var. Biraz aslında yaşadıklarımızı paylaşmak için yazılan bir bölüm bu. Ama tabii ki setlere girmemek lazım. Ee, onun için böyle bir formül denedik. Ee, bugünlerde de yeni çekilen sahnelerin montajla, montajlanmış hali geliyor. Ve e, galiba güzel bir sonuç alacağız. Galiba yürüyor bu iş. Ya bana şunu öğretti. Bir kere senaristin silahlarından birkaç tanesini elinden alıyor böyle bir format. Yani aksiyon, fiziksel komedi, yürüme, koşma hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece aynı bizim böyle konuştuğumuz gibi e, bunu yapabiliriz. O zaman da elimizde şu kalıyor. Karakterler, çatışmalar, iyi diyaloglar, iyi durumlar. E, bunların üzerine yüklenmek gerekiyor. Sahneleri çok daha kısa yazmak gerekiyor. Replikleri çok daha kısa yazmak gerekiyor ki dinamik olsun. E, Oyuncu olarak daha da zor. Bütün arkadaşlarım da anlatacaklardır. Herkes kendi, kendi kendinin kuaförü, makyözü, ışıkçısı, kameramanı, yönetmeni aynı zamanda. Bir de karşınızda oyuncu olmadan oynamak bazen dört kişilik bir sahnede hakikaten zor. Onu da bence oyunculardan dinlemek <laughs> lazım. İlginç bir tecrübe yaşıyoruz. Ee, ben yazdıkça gönderiyorum sahneleri. Bir yandan çekiliyor. Sonra biraz ona göre yazıyorum. Başından sonuna böyle uzun uzun hikayenin gittiği bir formattan çok daha kısa kısa skeçler gibi olacak aslında. Korona zamanında yaşadıklarımız, hepimizin yaşadıkları gibi bir şey olacak. Ee, İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah insanlara biraz neşe ve moral verebiliriz.
Sağ olsun işte Gülse böyle bir fikirle geldi. Aslında dediği gibi Gülse'nin bir önceki bölümün yüzde doksanını çekmiş, yüzde on gibi bir bölüm kalmıştı. Onu tamamlamak için bulunmuş bir fikirdi ama arkasından hadi yeni bir bölüm çekelim, evlerde otururken işte Jet Sosyete karantina bölümü çekelim gibi bir fikirle geldi Gülse ve ben de dedim ki yani şu ancak yani böyle bir fikir bizim gibi bir ülkeden son dakikayı kurtarma üzerine uzmanlaşmış pratik <laughs> fikirler bulma konusunda erbap olan bir <laughs> milletten çıkabilir. Yani başka da bir yerden çıkmaz herhalde. Yani böyle bir fikrin başka bir yerden çıkabileceğini de pek bilmiyordum açıkçası. Gülse'den çıktı, bizden çıktı. Gururluyuz <laughs> böyle bir şey yaptığımız için. En azından boş oturmuyoruz. Evde bir bölüm daha çekmiş oluyoruz.
Ee, korona bizi evlere bağladı. Başka bir rutin yaşıyoruz. İşte gündelik hareket düzeyimizi yukarıda tutalım, işte sporumuzu yapalım, düzenli sağlıklı beslenelim, e, kitabımızı okuyalım. Bu sürede hangi konularda geliştirebiliriz kendimizi falan diye düşünürken birdenbire bir kalp çarpıntısı, ne böyle bir bölüm mü çekeceğiz? Wow, süper. Güzel bir şey olacak herhalde. İlk kez kendi kendime hazırlanacağım. Perumu deneyeceğim. O süreci çekeceğim. Sonra onunla ilgili bir kamera arkası oluşturacağız falan. Ee, şey, heyecanlıyım bir ilke imza atılacağı için. Mutluyum ee, bu kadar e, cesur bir senaristimiz <laughs> olduğu için, böyle bir şeyi akıl edebildiği için, bu kadar zor e, şeyleri e, bir araya getiriyor.
Aman.
Yani muazzam bir heyecan var bende. Umarım e, seyircimize de geçer.